üç, iki, bir. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, ben AyZek, yani Zeki. Bugün sizlerle beraber surf nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başlayanlar için e, surf, Surf Sky to Go haritasında oynayabilirsiniz. Surf yapmanın tek temel kuralı var. Eğer sol taraftan gidiyorsan, yani bu taraftan D'ye basacaksınız. Sağ taraftan gidiyorsunuz, A'ya basacaksınız. Tam tersi. Şimdi izletiyorum. Şimdi zıpladım ve D'ye bastım. D'ye bastım ve mouse hareketleriyle oynuyorum. Bu, bu haritada paraşüt olduğu için çok iyi. Her şeyi yapabilirsiniz. Paraşüt var mesela, düşeceğinizde paraşüt basın. Şimdi geldik mesela buraya. Şimdi mesela bu taraf, bu sefer de sol taraftan gidelim. Sağ taraftan gidelim. Sağ taraftan gidiyorsak A'ya basıyoruz. Ee, sol taraftan gidiyorsak D'ye basıyoruz. Aynen böyle. Ben sağdan gidiyorum ve A'ya basıyorum. Ve burada mesela yetişemediniz ya. Surf şey açın. Paraşüt. Daha rahat böyle. Ben de pek bilmiyorum surf. Ama ben C S bir altıdan beri yapıyorum. Eğlence yani surf eğlence işi ya. Başka hiçbir şey değil ya surf. Mesela şimdi sol taraftan gidiyorum ya. A'ya basıyorum. A'ya basıyorum ve ilerliyorum. Anladınız mı? Mesela şimdi sağdan gideceğim ve D'ye bas. Soldan gideceğim ve D'ye basacağım. Sadece D'ye basın ve mouse, hafif mouse hareketleriyle aynen böyle. Hafif mouse hareketleriyle şöyle şöyle yaparak hızlanabilirsiniz. Mesela buraya gelin. Mesela buradan uçun. Silah alın. Yani surf direkt eğlence işi. Dediğim gibi. Şimdi bir örnek daha göstereyim. Şu adamı da öldürelim ya. Heh. Şimdi sağ taraftan gidiyorum ve D'ye basacağım. Hafif mouse hareketleriyle sağ kıvırdım. Gördüğünüz gibi buradayım. Şimdi sol taraftan gideceğim ve A'ya basacağım. Ama sadece A'ya basın. Hiçbir şeye basmayın daha. Gördüğünüz gibi. Aynen böyle yapıyorsunuz. Şimdi sağdan gideceğim. Sadece D ve de hafif, hafif e, mouse hareketleriyle. Ben videonun altına size sevdiğim bari bazı surf linklerini koyacağım. Siz merak etmeyin. I P adreslerini koyacağım. İlla Surf Sky iki Go oynamak değilsiniz. İlk başlayanlar için burası çok ideal. Bayağı bir ideal. Surf var çünkü. Burada şey var, paraşüt var. Mesela bazı maplerde paraşüt yok mesela. İlk başlıyorsanız burada oynayın.
Dediğim gibi sağdan gidiyorsanız A, soldan gidiyorsanız D. Pardon, tam tersi. Soldan gidiyorsanız D, sağdan gidiyorsanız A. Bilardo gibi. Tersine vuruyorsan, mesela sağ tarafı falso vereceksen soldan vuracaksın. Anladınız mı? Mantık bu.
Shut the fuck up, you fucking noob kid.
Ne oluyor ya?
Go sleep.
<laughs> Serverda mevzu çıktı. Aynen böyle. Bilardo gibi. Sağa gideceksiniz, sola basacaksınız. Soldan gideceksiniz, sağ yapacaksınız. Bilardo da şöyledir. Sağa vurduğunuzda sola falso vermeniz lazım. Bugünkü eğitimimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı...
Hi guys, hi.
Ne oluyor ya? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. Allah'a emanet olun.